Yüksek lisans öğrencisi Hacı İsmail Çıngı parmak izi çalışmasıyla kriminal tarihe geçti. Çıngı aile fertlerinin parmak izlerindeki benzerliği ispatladı.
Buyur.
O en son yapılan tarama, yani tarama yapmışlar. İki farklı insanın aynı parmakta aynı parmak izinin olma ihtimali binde iki iken aile fertleri arasında bu oran onda yedi çıkmış.
Tabii. Mesela bir böbrek şeyiyle, nakliyle önce aile efradına bakarlar.
Hı hı. Aileye bakılıyor, evet.
E, bir, bir şey bir hastalıkla ilgili, e, efendim çaresi olmayan hastalıkla ilgili önce bir aile içine bakıyorlar.
Hı hı.
Niye? Uyum daha fazla olur. Bu da aynen öyle. Buradan yola çıkarak yüksek lisans öğrencisi çok önemli bir noktaya gitmiş.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde bu arada master yapan Hacı İsmail Çıngı, adını okulunu da söyleyelim.
Tabii. Tabii. Çok, e, e, tabii o da kadim bir üniversite, eski bir üniversitemiz.
Hı hı.
Sivas, Erzurum, ondan sonra Tokat.
Evet.
Yüksek lisansı becerdi, yaptı. İnşallah doktoraya başlasın. Orada da bir şey bulur.
Yani diyor ki bu projeyle birlikte çocukların birçok sorunu çözülmüş olacak.
Tabii. Tabii.
Biz istiyoruz ki çocuklarımız beş yaşındayken kendini bilsin, velisi de çocuğunu bilsin, öğretmeni de öğrencisini bilsin ve eğitim ortamları daha kaliteli hale gelsin.
Tabii.
Biz bunları parmak iziyle tespit edebiliyoruz diyor.
Tabii canım, çok güzel olur. Hem aile birbirlerini tanır. Herkes tanır ya. Doktorlar bilir yani bizde, sende ya da kardeşimde, küçük kardeşimde ne var?
Hı hı.
Bunların hepsini ne yaparız? Efendim öğrenmiş oluruz. Dedim ya, yüksek lisans yapıyor.
Hı hı.
Ee, araştırma öğrencisi gibi geliyor, yani araştırma görevlisi gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah artık doktorasını yapar. Çok güzel bir haber. Çok meşgul olmuş.
Evet.
Demek ki meraklı. Bu başka bir şeyi bulabilir.
Aynen öyle. Evet.